Kaliteyi müşterilerin ihtiyaç ve beklentileri belirler. Bir ürünün ya da hizmetin kalitesi, beklentileri karşılayabilme derecesini ifade eder. Özetle kalite, müşteri memnuniyetidir. Süreçlerin sorunsuz sonuçlanma kapasitesidir. Türkiye'de makine sanayi, kendi teknolojisini geliştirebilen, ihtiyaçlara hızlı çözümler üreten ve sahip olduğu kalite çeşitliliğiyle her kesime hitap eden sektörlerin başında geliyor. Sektörün kalite felsefesinden yola çıkan Makine İhracatçıları Birliği de, makine sanayinin tek ortak ürün uygunluk belgesi TURKUM'un ihracatçılarının ayrıcalıklı belgesi olması için çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. TURKUM, kalite yönetim sisteminin tüm imalatçılar arasında yaygınlaşmasını, firmaların ürün güvenirliği ile kurumsal yetkinliğinin tarafsız bir kuruluş tarafından sınıflandırılmasını hedefliyor. TURKUM'un amacı, belgelendirilen firmaların müşteri tarafından güvenilir ve tercih edilen bir tedarikçi olarak yurt içi ve yurt dışında bilinirliğini sağlamak. Uluslararası alanda Türkiye'yi temsil eden güçlü markalar için kurumsal bir referans olmak. Bir ürün uygunluk markası olan TURKUM belgesi, müşterilere güvenilir bir ürün ve sorunsuz bir satış sonrası hizmet güvencesi taahhüt ediyor. TURKUM denetimlerinde firmalar, ihracat bilgilerinden yönetim sistemi belgelerine, sürdürülebilirlik sistemlerinden imalat kapasitesi ve teknolojisine, ölçme değerlendirmeden Ar-Ge ve tasarıma, tedarikçi ve satın almadan garanti ve satış sonrası hizmetlere kadar puanlama sistemi içinde pek çok denetimden geçiyor. Gelişime açık olan yanları hakkında da bilgi sahibi oluyor. TURKUM belgelendirmesi icra görevi iki bin yirmi bir yılından itibaren Türkiye Makine Federasyonu'nun teknik desteğiyle T R Test Test ve Değerlendirme A Ş tarafından yürütülüyor. Yerli test altyapı envanteri oluşturmak, Türkiye'de yapılamayan testlerin yurt içinde yapılabilirliğini sağlamak ve kamu malı test merkezlerinin işletimini üstlenmek gibi stratejik faaliyetler yürüten T R Test, belgelendirme konusundaki yetkinliğiyle artık TURKUM'a da yön veriyor. Bünyesinde yürüttüğü faaliyetlerle başta savunma sanayi olmak üzere öncü kurumlarımızın test ihtiyaçlarını karşılayan T R Test'in kurucuları arasında kimler mi var? Savunma Sanayi Başkanlığı, Türk Standartları Enstitüsü, TÜBİTAK, Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı ve Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret A Ş. TURKUM belgesi, hak eden firmalara sunacağı güçlü tanıtım imkanıyla güçlü bir rekabet avantajı sağlayacak. Firmalar, ilerleyen dönemde başta dış ticaret olmak üzere geliştirilecek yeni devlet desteklerinden faydalanma imkanına sahip olacak. Uluslararası standartlarda güvenilirlik, bağımsızlık ve gizlilik ilkelerine uygun olarak hazırlanan TURKUM belgesine sahip firmalar, Türk makinesinin kalitesini tüm dünyaya tanıtacak. Vakit kaybetmeden TURKUM ile siz de kalitenizi tescilleyin.